Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizler için şimdi tam da mevsimiyken çok lezzetli bir kabak tatlısı tarifi hazırladım. En lezzetli şekilde kabak tatlısı nasıl yapılır tüm detaylarını ve tüm püf noktalarını bu videomda sizler için paylaştım. Sözü çok uzatmadan hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ben bugünkü tatlı tarifimde bir kilo altı yüz gramlık tatlı kabağı kullanıyorum. Öncelikle tatlı yapacağınız kabağın orta sertlikte olmasına dikkat edin. Bu iç kısımlarının lifli olmamasına ve üzerinde de yeşil kabuklarının bulunmamasına özen gösterin. Eğer çok yeşil kabuğu varsa bu şekilde bir soyacak yardımıyla soyun ki kabak tatlınız piştiğinde bu bölümleri sert sert ağzınıza gelmesin. Güzel bir kabak tatlısı yapmak için güzel bir kabak seçmek gerekiyor. Bunun için de öncelikle seçeceğiniz kabağın koyu turuncu renkte olmasına özen gösterin. En güzel kabak tatlısı için kestane kabağı alırsanız tam sonuç elde etmiş olursunuz. Kabaklarınızı aldığınızda iç kısımlarında lifli bölümleri varsa bunları da yine bir bıçak yardımıyla kesip alın ki piştiğinde bu lifli kısımlar böyle iplik iplik gözükmesin. Ben şimdi kabaklarımı her biri aynı boyutta olacak şekilde güzelce dilimliyorum. Dilimlerken çok küçültmemeye dikkat edin ki pişme esnasında kabaklarınız eriyip dağılmasın. Bu boyutlarda dilimledikten sonra şimdi de kabaklarımı şekere yatıracağım. Kabak tatlısı yapacağınız tencere mutlaka tabanı kalın ve aynı zamanda yayvan geniş bir tencere olsun. Bu şekilde ben döküm bir tencere kullanıyorum ama elinizde yoksa çelik tencerede kullanabilirsiniz. İlk olarak bir su bardağı şekeri ben tencerenin alt kısmına yayıyorum. Sonrasında üzerine kabakları tek tek diziyorum. Bu aşamada kabakların birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde dizilmesi önemli. Her bir kabağı sert kısımları alt bölüme gelecek şekilde güzelce dizdikten sonra bu aşamada üzerine ikinci bardak şekerimi ilave ediyorum. Ben bir kilo altı yüz gramlık kabak için toplamda iki buçuk su bardağı kadar toz şeker kullandım. Sizler eğer daha çok tatlı seviyorsanız ölçüyü üç su bardağı olarak da arttırabilirsiniz. Bu miktarlarda tatlı kabağı için iki buçuk su bardağı toz şeker gayet yeterli geliyor. Şimdi ben toz şekeri altına ve üzerine güzelce yaydıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım ve kenarda sulanana kadar kabaklarımı bekleteceğim. Ben bugünkü tarifimde kabaklarımı toplamda dört saat kadar kenarda beklettim.
Evet, sizin de gördüğünüz gibi üzerindeki şekerler eridi ve kabaklar gayet güzel bir şekilde suyunu saldı. Sizler dilerseniz akşamdan kabakları şekere yatırarak bir gece kenarda bekletip yine bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Kabak tatlımı ocağımın üzerine almadan önce şöyle bir tane kabuk tarçın ve beş tane de karanfili üzerine serpiştiriyorum. Tarçın ve karanfilin tatlıya verdiği aromayı sevdiğim için kullandım. Eğer sizler denemediyseniz bu şekilde de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tenceremizi kapağı kapalı olarak ocağımızın büyük gözüne alalım. Ocağımızın altı harlı ateşte olsun. İlk aşamada kabak tatlımız kaynayıncaya kadar harlı ateşte ocağımızın altını açalım. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısarak kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika boyunca kaynatmaya devam edelim. Bu aşamada kapağını hiç açmadan yirmi dakika boyunca kabak tatlımı kaynattım. Şöyle bir çöp şiş yardımıyla batırarak kabakların sertlik durumunu da kontrol ettim. Evet, kabaklarım yumuşamaya başlamıştı. Bu aşamada kabakların her birini alt üst ediyorum ki diğer kısımları da eşit bir şekilde pişmiş olsun. Tüm kabakların altını üstüne gelecek şekilde güzelce çevirdikten sonra tekrar kapağını kapatacağım ve bu şekilde de on beş dakika boyunca kabaklarımı pişireceğim. Evet, kabakları alt üst ettikten sonra on beş dakika boyunca da kapağı kapalı olarak kısık ateşte güzelce kaynattım. Bu aşamadan sonra artık tenceremin kapağını kapatmayacağım. Tencerenin kapağı açık olarak kaynatmaya devam edelim ki şerbetimizin içerisindeki su buharı buharlaşıp gitsin ve şerbetimiz koyulaşarak karamelize bir kıvam alsın. Şöyle ara ara da tencerenin kuplarından tutarak tencerenizi ileri geri sallayabilirsiniz. Ama bu aşamada kesinlikle çatal ya da bıçak değdirerek kabaklarınızı ezip dağıtmayın. Ben kabak tatlısı yaparken şöyle minik bir parçada tereyağı kullanıyorum. Bu tereyağı hem tatlının köpüklenmesini önleyecek, aynı zamanda da şerbetinin daha parlak ve daha güzel görünmesini sağlayacak. Evet, kabak tatlımı böyle kenarlarından ara ara sallayarak kaynatmaya devam ettim. Ben toplamda on beş dakika boyunca bu şekilde kaynattım. İçerisindeki şerbet böyle iri iri baloncuklar halinde kaynamaya başladıysa eğer artık tatlınızın şerbeti karamelize olup koyu bir kıvam elde etmişsiniz demektir. Gördüğünüz gibi bu şekilde baloncuklar olunca artık tenceremizi ocağımızdan indirelim. Kabak tatlımız bu şekilde hazır.
Evet, ocaktan aldığım pişen kabak tatlımı son olarak üst ayarda iki yüz derecede beş dakika boyunca üzerine hafif kızartıyorum. Sizler sevmiyorsanız bu aşamayı yapmayabilirsiniz ama ben şöyle üzeri hafif kızarmış ve yanmış şekilde daha çok seviyorum. Evet, artık kabak tatlım istediğim kıvama geldi. Fırından çıkartıyorum ve kenarda kabak tatlımı soğumaya bırakıyorum. Ben kabak tatlısını ortam sıcaklığına gelince buzdolabına kaldırıyorum ve dolapta güzelce soğuduktan sonra servis ediyorum. Evet, buzdolabında beklemiş kabak tatlımın son halini de şöyle yakından size göstermek istiyorum. Servis ederken dilerseniz ceviz serpiştirin ya da dilerseniz üzerine biraz tahin döküp yine ceviz serpiştirerek servise hazır hale getirin. Şöyle çatalla keserek de size kabak tatlımın iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi asla dağılmayan karamelize şerbetiyle tam kıvamında çok da lezzetli bir kabak tatlısı tarifi oldu. Sizlerin de bu güzel tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugün bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifim hakkında varsa sorularınız, görüş ya da önerileriniz yorumlar kısmına bekliyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.